Evet arkadaşlar, kamp yapacağımız alana geldik. Az önce biraz suya girdim ama su gerçekten de akıntı o kadar fazla ki alıp götürüyor resmen. <laughs> Arkadaşım sağ olsun biraz yardımcı oldu. Size de göstereyim bulunduğumuz yeri. Şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Efsane bir yer. Bu geceyi şu alanda geçireceğiz. Buraya bir çadır kuracağız ve geceyi burada geçirmeyi planlıyoruz. Umarım her şey sorunsuz olur. Bakacağız artık. İlerisini görüyorsunuz, o kadar güzel. Bakalım nasıl bir video olacak. GoPro'nun da şarjı çok fazla yok. %60 civarında. Geceyi de burada geçireceğim için iyi kullanmam gerekiyor. Zaman zaman video kaydına geçeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, saat akşam saat 7 oldu. Artık güneş yavaş yavaş gitti ve hava kararmaya başladı. Sinekler de biraz arttı. Daha güzel bir yer bulduk. Oraya gideceğiz. Eşyalarımızı oraya götüreceğiz. Onun dışında tabii ki bu ıslanan pantolonları, ıslanan işte eşofmanlarımızı koyduk. Ama çok kurumadı. Kuruyacağını da sanmıyorum. Çünkü güneş gitti. Gece belki kurursa kurur. Şimdilik bu kadar. Hava da kararmaya başladı. Görüntüye de bakın şöyle isterseniz. Oldukça güzel. Bakalım nasıl bir gece geçireceğiz. Arkadaşlar saat 7:33. 8'e yaklaşıyor. Hava iyice karardı. Biz de ateş yaktık ve ateş için birkaç odun topluyoruz. Şekilde. Kayıttayım.
Vay.
Ateş için birkaç odun topladık ve ateş yaktık. Kanka şeyde ne var? Tencerede?
Patike.
Patates.
Yani Isparta halk tabiriyle patike.
Güzel. Patates, evet. Şeker patatesler. Patlıcan, patates, biber, domates.
Manzaramız
Gayet iyi. Manzarayı çok çektim. Güzel vlog olacak kanka.
aynen. Çok güzel oldu.
Bakacağız artık ne oldu ne bittiğine.
Su ses. Bak.
Değil mi?
Duyuyorum değil mi abi? Sonra kuşlar.
Aynen.
Var mı bundan daha güzeli ya?
Kesinlikle. Ateş yakınca sinekler de biraz azaldı.
Aynen.
O da iyi oldu. Görüşmek üzere. İlerleyen saatlerde tekrar beraber olacağız.
Diyor. Taşlar var ya. Taşlar yatarken batmasın abi.
Evet arkadaşlar, kamp alanındayız şu anda, ateş yakıyoruz.
Al şunu da koy oraya.
Ha.
Şu bu.
Adadan bugün kim ayrılıyor? Amen on. Abi
Çadır kurmak için biraz geç kaldık ve hava karardı. Hava karardığında bu çadırı yapmaya başladık.
zaten biz geç işi severiz abi.
Gayet iyi oldu gibi kanka.
Ama evdeki rahatlığı veremeyiz ama buna şükür.
Daha iyisini verebiliriz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Bak çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Hiç kıpırdamayın.
Şimdi yemeğimizi hazırladık.
Bir dakika.
Patates haşladık. Çayımız var. Domates, biber ve soğan var. Güzel bir gece geçiyor. Bakalım ilerleyen zamanlar nasıl olacak.
Hazır mısınız? Murat az şöyle.
Saatte bu arada saat 8'e 18 geçiyor.
Hiç kımırdamayın abi. Sabit bir 40 saniye böyle duracaksınız.
Saat 8'i 20 geçiyor arkadaşlar. Fotoğraf çekiliyoruz şu an.
Aa, video mu çekiyorduk ha?
Aynen kanka. <laughs>
Aa, fark etmedim. Durdurayım istersen.
Evet. Evet, saatlerimiz 20.26'yı gösteriyor. 8.30 oldu. Ve hava tamamen karardığını söylemek mümkün. Yani şöyle baktığımız zaman hiçbir şey belli olmuyor. Dolunay var havada. Dolunay olduğu halde bile yine çok karanlık.
İleride biraz ışıklar falan var. O ışıklardan biraz işte buradaki derenin yansıması var. Yanımda Osman kardeşim biberleri soyuyor şu an.
Biberleri soyuyoruz.
Evet Osman.
Evet Arif'cim. Ne diyorsun? Nasıl bir deneyim? Daha önce kamp yapmış mıydın bu arada?
Hayır, daha önce kamp yapmadım. Bu benim ilk kampım oluyor.
Ha, Murat kardeşim, Arif'in milliliğini, kamp milliliğini.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ses geldi gibi olmam mı?
Ne diyorsun ya?
<laughs> Vallahi billahi.
Kanka sıkıntı olmaz ya. Kurt geliyormuş arkadan, yapışıyormuş falan.
Asiktir. Asiktir.
Bir anda alıp götürüyormuş.
Amına koyayım.
Nasıl ama heyecanlı değil mi?
Nabzım yükseldi amına koyayım.
Harbi mi?
Ses geldi lan diye.
Vallahi.
İşte böyle adrenalin dolu anlarda insan kayıtta olduğunu unutuyor artık. <laughs> Tamamen işte <laughs> yok karizmaymış, kasıntıymış, <laughs> tamamen bitiyor her şey. Çünkü korku her şey önüne geçiyor. Bu hayatta taklit edilemeyen tek bir şey varmış Osman kanka.
Aynen.
Ne biliyor musun?
Ha.
Taklit edilemeyen tek bir şey. Sen biliyor musun?
Cesaret.
Aynen öyle. Cesaret taklit edilemiyor kanka.
Ben bir şey daha fark ettim. Ben çocukken geceleri daha hızlı koşuyorum. Koşuyor hissediyordum.
Allah.
Sebebi neymiş biliyor musun?
Ne kanki?
Çünkü çocukken hep korkardım. Koşar, daha da koşardım. Koştuğum için cidden korkunun verdiği şeyle gerçekten daha hızlı koşuyorum.
Adrenalin tabii değil mi?
Aynen. Nedendir bilmiyorum ama hani çocukken öyle bir şeyim vardı ama şimdi öyle bir şey yok tabii. Rahat rahat tuturuyoruz. Patlıcan soyuyoruz.
Patlıcan. Benim elimde direkt hazır şey var.
Patlıcan.
Bışka gibi bir şey. Birkaç tane de bıçak var. Birazdan onları da yanıma alacağım. Çadırımız biraz ileride.
Biraz. <laughs>
Kanka o sesler ne lan?
Sen gece rahat uyuyabilecek misin?
Çadırın içine girdim mi biraz?
He?
Buyur.
Onlar ne?
Şu soğanları ne soydun?
Vallahi bilmiyorum. Bir iki tane biber soydum.
Duyuyorsunuz mu siz o ses?
Duyuyoruz kanka.
Onlar ne abi?
Lan ne, millet bağırıyor anasını satayım.
Çocukların sesleri. İki tane biber soydum.
Çocukların ne işi var amına koyayım ormanda?
Oğlum bak, aileler bak, karşı taraf restoran gibi bir yer.
Karşısı restoran.
Allah Allah.
Ha. Yani bir şey oldu mu orada bağırırız, imdat falan deriz.
Ya tamam ama.
Sıkıntı olmaz.
<laughs>
<laughs> Yakın insanlar var.
Bunu paylaşmasam daha iyi olacak. <laughs>
<laughs> Ama var ya, kamp o kadar zevkli ki. En basiti şöyle söyleyeyim kardeşim.
Aslında bırak işi.
Yani şöyle bir günümüz geçiyor ama sanki bana bir haftaymış gibi geliyor bazen.
Değil mi?
Gerçekten bak. Rezillik çekiyorsun ama
O zaman daha yavaş çıkıyor.
keyfine varıyorsun ya.
O betonarme ev dediğimiz var ya hani.
Hı hı.
Ondan uzaklaşıyorsun abi. Her şey doğal.
Kanka şunu biraz ittirsene kanka. Şey kökü. O değil abi. Diğeri. Kalın olan.
O fıs.
Hı.
Bir bana ışık tutabilir misin? Ama en önemlisi abi bunu yaparken doğaya zarar vermeden yapabilmek.
Aynen. Biraz sesli konuş kanka, sesin gel gitmez.
Meselesi. Ha. En önemlisi doğaya zarar vermeden yapabilmek.
<laughs> Lan film karakteri gibisin ha.
Şiir okur gibi oldu.
Zoom.
Oh, adam gömmüş soğanı. Karanlıkta bu kadar oluyor. Oy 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 oy. Oy. Aslında var ya birader, imkan olacak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ilerleyen saatlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, saat 9'a yaklaşıyor ve Murat'la beraber şu an yemek yapıyoruz. Şef bugün Murat. Murat, bugün yemekte ne yiyeceğiz kardeşim kampta?
Ne yiyeceğiz?
Sesli kanka biraz bağır.
Bugün ne yiyeceğiz? <laughs> Bugün
Bana ne var?
patlıcanlı yumurta. Ne var elimizde malzemeler?
Patlıcanlı yumurta. Ne var elinizde? Evet.
Soğan közledik.
Soğan közledik.
Biber közledik.
Biber.
Domates ve patlıcan.
Domates.
Hepsini közlediğimiz için tek tek doğruyoruz içine.
Ve patlıcan. Evet. Evet.
Doğradıktan sonra yağını, tuzunu atıp biraz daha pişmesini bekleyip
Evet. Yağ olarak ne kullanıyorsun?
zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Elimizde şu an zeytinyağı var.
Tamam.
Onu kullanacağız.
Ama en önemlisi neydi kardeşim?
Közde pişmiş olması. <laughs>
Sevgimizi katıyoruz. <laughs>
Benim sevgim kalmadı ki. Sevgiler yalan. <laughs> Aşklar yalan mı diyor?
Oğlum biz aşktan bahsetmiyoruz. Biz dostluktan bahsediyoruz kardeşim benim.
Lan bu ne bilsin, aklı hemen direkt aşka gidiyor.
Oğlum ya.
Güneşin doğuşu <laughs> batışı var.
Başı batışı. <laughs> Ben aşksız. Valla.
Yemek tarifimiz sona erdi.
Hazırsan başlayalım. Oh, odun ateşi.
I know you told your friend you're not okay.
Muratçım. Buyur kardeşim.
Aslan kanı aslan.
And tell me what's Wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Evet arkadaşlar, saat 00:00 12 suları. Az önce bizim bulunduğumuz yerde başka bir insanlar daha var galiba. Çünkü ışıklı geçtiler yanımızdan. Yani biraz uzaktan ama ışık gördüğümüz için başka insanlar olduğunu tahmin ettik. Osman şimdi motosikletinin olduğu yere bakmaya gitti tek başına. Tabii bu biraz rahatsızlık verici. Tamam, topluma açık bir yer olması dolayısıyla başka insanlar olması çok normal ama yine de dağlık bir yerde karşılaşabileceğiniz en tehlikeli canlı nedir diye düşündüğünüzde bunun cevabı insan oluyor. İlerleyen saatlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.